Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Avrora token üzerinden nasıl kazanç elde edeceğinizi göstereceğim. Zaten bu Avrora dostlarım bir coin, yani coin üzerinden kazanç elde edeceksiniz. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi dostlar, Avrora Coin'in zaten hem Apple Store hem de Google Play'de e, uygulaması mevcut. İlk önce bu uygulamaya kayıt olmanız gerekiyor. Dediğim gibi Apple Store'a girdiğiniz zaman arama butonuna mesela Avrora yazıyorsunuz. İsterseniz detaylı bir şekilde yine göstereyim. Avrora yazdığınız zaman bu en üstteki kısmı indirmeniz gerekiyor dostlarım. Yani bu yardımcılar kısmındaki Avrora'yı indirmeniz gerekiyor. Sonrasında zaten ben yine açıklama kısmına bırakacağım ve oradan rahatlıkla giriş yapabilirsiniz. Avrora uygulamasını indirdikten sonrasında tabii ki ilk önce sizlerin buraya kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane giriş yapınız diyor. Buraya yani kullanıcı adı girmeniz gerekiyor. Sonrasında bir tane e-posta adresi, iki tane güvenlik şifresi ve etkinleştirme kodunu mutlaka girmeniz gerekiyor. Zaten etkinleştirme kodunu da aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım. Yani oraya yazacağım. Oradan kodu rahatlıkla girebilirsiniz. Ve sonrasında da kullanıcı sözleşmesini okudum kısmına bastıktan sonrasında da otomatikman siteye kayıt olacaksınız. Ve dil seçeneği de mevcut dostlarım. Yani buradan Türkçe seçeneğini seçerek rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi detaylı bilgi vermek için sitenin içeriğine giriş yapacağım ve sizlere göstereceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı jeneratörler var. Mesela görmüş olduğunuz gibi ben şu anda beş yüz elli A V R'lik jetonu yani robotu satın aldım ve bana aylık olarak yüz on beş A V R'lik bir kazanç sağlıyor ve aylık olarak ise seksen altı nokta yirmi beş dolarlık bir kazanç elde ediyorum. Yani burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı jeneratörler var ve bu jeneratörler üzerinden A V R coin kazanacaksınız. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela yüz on A V R'lik bir e, ekipman var. Bu ekipman sizlere aylık olarak yirmi iki A V R'lik bir kazanç sağlıyor. Yani ortalama zaten bir dört beş ay içerisinde maliyetinizi çıkartıyorsunuz ve geriye kalan da sizlere dediğim gibi kar olarak aktarılacak. Yani en kötü ihtimalle dostlarım zaten söylediğim gibi beş yıldan daha fazla gideceğini düşünüyorum. Onun için uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler varsa mutlaka bu siteye katılsınlar. Sonrasında beş yüz elli A V R'lik yani benim aldığım paket burada detaylı bir şekilde gözüküyor. Bu pakette bizlere aylık olarak yüz on beş A V R'lik bir kazanç sağlıyor. Yani toplamda yine dört beş ay içerisinde maliyetimizi çıkartıyoruz. Sonrasında üçüncü paketin içine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı bin yüz A V R'ymiş dostlarım ve aylık olarak ise sizlere iki yüz kırk A V R'lik bir kazanç sağlıyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı paketler var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Tabii ki ilk önce paranızı A V R coin'e çevirmeniz gerekiyor. Onun için de MetaMask'ı mutlaka indirmeniz şart dostlarım. Şimdi MetaMask'ı indirdikten sonrasında zaten MetaMask da Apple Store ve Google Play'de rahatlıkla bulabileceğiniz bir uygulama. Sonrasında ona kayıt olmanız gerekiyor. İsterseniz detaylı bir şekilde yine sizlere göstereyim.
Dostlarım bu arada zaten e, MetaMask açılırken şunu da dile getirmek istiyorum. Avrora'ya hem uygulaması üzerinden kayıt olmanız gerekiyor hem de site üzerinden kayıt olmanız şart. Yani bu ikisini birbirine bağlamanız gerekiyor. Şimdi MetaMask'ı indirdikten sonrasında sol üst köşede görmüş olduğunuz gibi seçenekler kısmı var. Buradan tarayıcı kısmına gireceksiniz. Zaten ben yine linki açıklama kısmına bırakacağım dostlarım. O açıklama kısmına buraya yapıştırdıktan sonrasında da rahatlıkla Avrora'nın sitesine giriş yapabilirsiniz. Sonrasında giriş yaptıktan sonrasında ise burada görmüş olduğunuz gibi yani e, çekim işlemleri ve yatırım işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve sonrasında MetaMask'la ikisini birbirine bağlamanız şart dostlarım. Yani yatırım yaparken burada görmüş olduğunuz gibi sağ üstteki seçeneğe basacaksınız. Sonrasında buradan dediğim gibi MetaMask'ı buraya bağlamanız gerekiyor. Yani burada zaten otomatikman çıkacak ve Account seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Sonrasında Deposit A V R kısmına bastığınız zaman da MetaMask üzerinden yatırım işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. Diyelim ki örnek veriyorum, şu anda mesela MetaMask'a e, dolar üzerinden yatırım yapmak istiyorsanız atacaksınız. Ondan sonrasında ilk önce tabii ki A V R'yi nasıl çevireceğinizi sizlere göstereyim. Sonrasında diyelim buraya dolar attınız. Sonrasında PancakeSwap'ı tarayıcı üzerinden girmeniz gerekiyor dostlarım. Buradan PancakeSwap'a gireceksiniz. Şu anda detaylı bir şekilde göstereyim. PancakeSwap'a girdikten sonrasında yine burada zaten otomatikman cüzdan hesabınız bağlanmış olacak. Yani burada sizlerin U S D T'niz, B N B'niz, artık yani neyiniz varsa burada detaylı bir şekilde gözüküyor. Ondan sonrasında buradan aşağı doğru kaydıracaksınız sayfayı ve şimdi takas yap kısmı var dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Buraya basmanız gerekiyor. Sonrasında diyelim ki elinizde U S D T mevcut ve bunu A V R coin'e çevirmeniz gerekiyor. Yani hani yatırım yapmak açısından. Ondan sonrasında buradan diyelim ki Tether kısmına U S D T yazıyorsunuz. Buradan Tether'ı seçtiniz. Ondan sonrasında U S D T'yi A V R coin'e dönüştüreceğiniz için alt kısmına da mesela A V R yani Avrora yazıyorsunuz dostlar. O da hemen zaten karşınıza çıkıyor. Avrora yazdığınız zaman zaten resmi mevcut değil dostlarım şu anda. Onu seçiyorsunuz. Sonrasında A V R'yi seçtikten sonrasında buradan miktar kısmına artık ne kadarlık bir doları A V R coin'e dönüştürmek istiyorsanız buraya tutarı gireceksiniz. Sonrasında dönüştür kısmına bastığınız zaman da otomatikman zaten söylediğim gibi Avrora coin'e sahip olacaksınız. Ve bunun için de yani şu işlemi yaparken de sizlerden sadece sekiz centlik bir B N B kesiyorlar. Yani MetaMask adresinizde de B N B olması da şart. Onu dile getireyim. Sonrasında burada cüzdan kısmına tekrardan geldiğiniz zaman Avrora coin'iniz gözükecek. Sonrasında tekrardan tarayıcı kısmına gireceksiniz. Tarayıcı kısmına girdikten sonrasında Avrora'ya tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Buradan Avrora'ya girdiniz. Ondan sonrasında tabii ki ilk önce kayıt olmanız şart dostlarım. Onu dile getireyim. Yani ben, ben de şu anda otomatikman açılıyor ama sizden kayıt olma bilgileri isteyecekler. E-posta adresi vesaire gibi. Ondan sonrasında otomatikman giriş yapmış olacaksınız. Sonrasında Deposit A V R kısmına bastığınız zaman buradan Deposit in the Game yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi buraya basmanız gerekiyor. Sonrasında otomatikman zaten Avrora Coin adresiniz çıkacak. Burada da zaten detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında, e, tekrardan geri geldiğimiz zaman dostlarım şunu da dile getirmek istiyorum. Aurora'ya tekrardan giriş yapacağım şimdi.
Şimdi dostlar, deposit kısmına girdiğiniz zaman A V R deposit amount yazıyor. Yani ne kadarlık bir Avrora Coin, e, yatırmak istiyorsanız onu burada belirteceksiniz. Yani dönüştürme işleminde ne kadar yaptıysanız dolardan Avrora Coin'e ve ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsanız buraya miktar kısmına yazacaksınız. Sonrasında söylediğim gibi zaten otomatikmen Avrora Coin adresiniz çıkacak. Sonrasında o adresi kopyaladıktan sonrasında da rahatlıkla yatırım işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Ya da isterseniz yine Avrora uygulaması üzerinde de sizlerin detaylı bir şekilde cüzdan adresiniz çıkıyor. Buradan da yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama site üzerinden yaparsanız sizin için daha kolay olabilir. Buraya dediğim gibi miktarı yazacaksınız ve Deposit in the Game kısmına bastığınız zaman söylediğim gibi zaten otomatikman MetaMask adresleri çıkacak. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sonrasında dostlarım diyelim ki, e, Avrora Coin'i yatırdınız. Sonrasında uygulamaya girdiğiniz zaman ise zaten burada ticaret bakiyeniz kısmı var. Burada otomatikman sizin yatırmış olduğunuz miktar gözükecek. Ondan sonrasında burada artık hangi coin'i, yani hangi ekipmanı almak istiyorsanız, örnek veriyorum bin yüz A V R'lik ekipmanı satın alacaksınız. Sonrasında buradan daha fazla ayrı kısmına bastığınız zaman sonrasında otomatikman bu şekilde de dediğim gibi buradan makineyi satın alabilirsiniz. Sonrasında tekrardan siteye giriş yapıyorum. Buradan siteye giriş yaptıktan sonrasında yine aynı şekilde, e, buradan seçenekler kısmı var. Buraya basacaksınız. Sonrasında buradan dediğim gibi de yine aynı şekilde yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada iki yüz A V R'lik, yüz on A V R'lik farklı farklı makineler var. Sonrasında diyelim ki beş yüz elliliği almak istiyorsunuz. Üstüne tıklayacaksınız. Üstüne tıkladıktan sonrasında dostlarım dediğim gibi zaten buradan buy kısmına basıyorsunuz. Ve otomatikman de bu şekilde dediğim gibi yatırım işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. Para çekme işlemi ise şu şekilde olacak dostlarım. Mesela siz uygulamaya girdiniz. Mesela ben, e, almış olduğum ekipmana baktığımız zaman şu anda benim ne kadarlık bir bakiyem var onu sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi benim şu anda üç nokta yirmi beş dolarlık yani dört nokta otuz üç A V R'm olmuş. Ondan sonrasında bu ekipmanı çekmek için, yani paranızı çekmek için ise şunu yapmanız gerekiyor. Buradan işlem geçmişi kısmına basacaksınız. Pardon, buradan gönder kısmına basacaksınız. Sonrasında A V R'yi ticaret bakiyesine gönder diyor. Yani buraya mesela ne kadarlık bir A V R token'ı çekmek istiyorsanız, bu arada çekim limiti yok dostlarım. İsterseniz bir A V R'niz olsun, isterseniz on, istediğiniz zaman çekim yapma hakkına sahipsiniz. üç A V R'lik mesela bir çekim yapacağım. Miktar kısmına üç yazdım. Sonrasında gönder kısmına basıyorum. Sonrasında dostlar bu A V R coin şu anda benim MetaMask hesabıma aktarıldı. MetaMask hesabından ise şu şekilde yapmanız gerekiyor. Buradan cüzdan kısmına tekrardan gireceksiniz. MetaMask'a girdikten sonrasında. Yani yine aynı işlemi yapacaksınız dostlarım. Tekrardan PancakeSwap'a gireceksiniz. Bu Avrora coin'i sonrasında U S D T'ye çevireceksiniz ve sonrasında rahatlıkla, yani hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oraya U S D T olarak göndereceksiniz ve sonrasında da rahatlıkla dediğim gibi çekim işleminde bulunacaksınız. Başka da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sonrasında tarayıcı kısmına gireceksiniz tabii ki öncesinde. Yani bu tarayıcı kısmından, e, ilk önce Withdraw kısmına seçmeniz gerekiyor. Yani şu şekilde. Buradan tekrardan seçenekler kısmına basacaksınız. Şu anda geri geliyorum. Tarayıcı kısmına tekrardan girdim ve geri dedim. Geri geldikten sonrasında dediğim gibi dostlar, yani orada zaten withdraw kısmı var. Withdraw kısmından rahatlıkla çekim yapma hakkına sahipsiniz. Başka da yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi detaylı bir şekilde çalışıyor makine. Yani uzun vadeli zaten ortalama beş yıl gideceğini ben inanıyorum. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler mutlaka bu sistemi denesinler. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.